Alo, polisten kaçıyor.
Sakın durma. Yavaş yavaş.
Orospu çocuklarına bak ya.
Dur dur, polisten kaçıyor dur.
Bas bas. Şş, bir şey söyleyeyim mi?
Müslüm dayı,
Bu da sür tek başına gelirse doğrarız piçi.
Tamam hadi.
Eh.
Hazırda tut.
Safa. Öbür şey. Aa, bir dakika.
Hayda.
Nece yok.
Necom yok. Nece'yi almamız lazım.
Nece'yi alma. Nece.
Nece nerede?
Nece dayınız Allah'a emanet oğlum.
Tamam.
Yapıştır değil mi?
Gördü.
Huda huda huda.
Bu da öbürü de öbürü de.
Tamam.
Unicorn'a.
Tamam tamam.
Palay çekiyoruz ha, hazır mısınız? Öbürkünü açsana öbürkünü.
Hangisi?
Cennetten çiçek mi bir şey söküyorsun. He.
Müslüm kemer takmadın değil mi?
Tak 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 şu an tak. Güvenlik lazım.
Hadi sikeyim.
Altan Ege.
Alacaklarım yıllardan acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum.
Erol.
Ama sen başka bir
Boşalt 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 boşalt. Boşalt. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Ayağım kaydı. Kaç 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 içeri kaç içeri kaç.
Oy oy oy.
Yürüyüşe bak. Kaç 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 kaç. Çek palayı çek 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 çek. Çek palayı çek. İçeri gelen olursa alın oğlum. Hudumuz lan burası. Sonuna kadar savaşacağız Bekir.
Arka kapı dolu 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 dolu.
Koş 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 koş. Ben önden gidiyorum.
Hadi üç deyince.
Amına koruma.
Aa!
Vur buna vur. Kaç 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 kaç. Doluş doluş kaç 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 kaç.
Aytuç
Çabuk çabuk çabuk.
Bas orospu
İşte. Abla çekiyor.
Basıyorum.
Köprü altı yenge bulaşılmaz oğlum.
Ben söyledim oğlum. Hepinizi yakacağım dedim. Beni yıkamakla tehdit ediyordu.
Vay orospu çocuklar seni yıkadılar mı?
İki defa.
Çabuk çabuk.
Ananı sikeyim.
Tutmamız lazım.
Biliyorsun Müslüm üçüncüyü yıkanırsa ananı sikeriz ha.
Evet. Üçüncü olmamalı.
Beni bir kere yıkadılar.
Müslüm dayı en son polis bıçakladığımızda üç yüz seksenlik yemiştik.
üç yüz seksendi. Şimdi bir beş yüzü var.
Var var.
E, nereye kaçıyoruz?
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir
Senin arabayı alalım otelden.
Evet, benim arabaya ben almamız lazım. Bundan da kurtulalım ya.
Ya dur dur. Aksel bana röportaj yapacak. Dur röportaja girelim, şeklimiz olsun.
Tamam. Senle mi yapacak?
Evet.
Dur şunları bir basayım.
Alo. Polisten kaçtık. Neredesin? Konum at.
Ha, açtım açtım.
Biliyoruz. Bilmiyorum.
Anladın mı?
Veremeyeceğim. Konum at konum.
Nereye gidiyorduk?
Konum konum.
Oğlum biz niye polis arabası çaldık ya?
Çok güzel bir şaka.
Yok hissiyat çok güzel.
Işık, ışıklı ışıklı.
Oğlum çok fena.
Aksel golf sahasındayım. Siz biliyor musunuz?
Ne biliyorum.
Bakayım.
Oo.
Yavaş çek yavaş.
Ama.
Canım çekti.
Ee, araba sürüyorsun orospu, içemezsin şimdi sen.
Amına koyayım ya.
Alkol alamazsın.
Nasıl alamazsın ya?
Araba sürüyorsun, sikerim ben kaza yaparız ha. Lan röportajcı.
Evet Aksel'cim geldik.
Allah sizin belanızı vermesin.
Abi tutuklusun, sikerim belanı.
Geldik. Biz geldik.
<laughs> Şaka yapıyorum deyin. Dayı, ne yaptınız siz?
Aksel'cim bir
Polisi çağırdım ben. Gidin buradan.
Lan geri zekalı.
Dostları çağırdım.
Arkadaşlar
Belanı sikeyim.
Dostları çağırdım. Gidin buradan.
bir, bir polisle işimiz var bizim.
Daha yeni leşim var. Sen sür.
Allah belanızı vermesin.
Sen sür de ben de içeyim az.
Ulan ben
Ke kemer takayım.
Ben sizi sakinleşince
sürmeyi bilmiyorum gerizekalı.
Senin
çağıracağım.
Ben sürüyorum.
Kaçın kaçın.
beynini sikeyim ben ya.
Sürüyorum ben sürüyorum.
Ya doluş.
Nereye gidiyoruz? Çıkarken denk gelmeyelim polisle.
Yok yok. Sen sür. Kim polis arabası çevirecek?
Doğru.
Hep bunun hayalini kurmuştum. Uzun yıllar hayalini kurdum.
Neco arıyor. Efendim.
Neco'yu da alalım.
Neco. Aranıyoruz. Polisle işimiz var. Uzaklaş biraz alalım.
<laughs> Müslüm bir, Bekir bir, Safa sıfır mı?
Polis arabasındayız. Çaldık.
Safa beş altı var Safa'da.
Tamam. Şu azıcık şeye git. Ee, bu şey var ya. Bu e, yok yok.
Erik Doğa yazacak abi.
O, Ozan, Ozan'ı pusuya çektiğimiz şey var ya, tren yolu.
Doğa karakteri çünkü artık. Ee, Bark'ın karakterini açtığım için slotum yoktu. Rica ettim.
Yani çok açık.
Tuğkan abi sağ olsun kırmadı beni.
Devreye gezebilir. Ve görürlerse sıkacaklar. Geliyoruz.
Öyle polis, polis lan biz.
Ben uyardım oğlum. Aytunç'u ben uyardım.
Aytuç ben de çok yardım.
Dedim ki belanı sikerim senin dedim.
yokluyorum.
Of.
Cennetten çiçek herkesi sen gibi kokluyorum.
Çiçek mi topluyorum?
Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim var da, alacaklıyım Acılara yürüyor kalbim.
Altan E G. Abi şarkı çok güzel ya.
Müslüm dayı her an polis denk gelebilir, çok korkuyorum.
Evet. O yüzden şehir içinden çıkmayalım. Dışarı çıktım, bir defa dışarı çıktım, sıktılar amına koyayım ya.
Manyak mısın? Ananı sikerler.
O yüzden şehir içi güzel.
Aman Unicorn'un önündeyiz lan.
Ha polis.
Ananı sikeyim başka yere.
Lan neci lan bu?
Bin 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 bin.
Komutanım alt siktir lan.
Allah kahretsin bin bin.
Gel gel. Bas bas bas.
Bin bin.
Hoş geldin Neco.
Allah.
Aman aman yine yakalandık.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Torpido bagaj kontrol. Hemen.
Hayır hayır.
Yok yok. Ananı sikeyim bak.
Ananı sikeyim, yarrağı yedik. Safa kaçırman lazım bizi.
Ee, şarkı açayım mı Safa? Gaza gelecek mi?
Hayır.
Ne istersin? Onları satayım ne döndüm be.
Yavaş, ağır ol. Ağır ol.
Sabah düzgün sür ananı sikerim ha.
Bir saniye.
Ne koyayım, benim beynim eridi, ne yapıyor?
Evet, yok Geralt bana şey öğretti. Supra kullanmayı öğretti. Ride or die.
Ne?
Ha.
Ride or die.
White or wife mi?
Ne?
Aman bu durmuyor.
Seni kullanacağız.
Aman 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 aman.
Supra'yı siksinler.
Ananı sikeyim.
Ananı
Onları sikeyim,
Ama
satayım.
sıkıyorlar.
Ama
Hey kafayı hey, hey kafayı.
ateş ediyorlar lan.
Hey kafayı hey. Hey hey.
Arkadaşlar bir yerde yayan, yayan kaçacağız.
Bak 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 bak. Ne diyeceğim?
Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Hayır burada değil, burada değil, burada değil.
Değil değil, burada değil, burada değil, bas.
Şeye götür. Spor salonu var ya, spor salonu var ya aşağıda. Spor yapılan gym. Oraya götür, orada kaçalım ara caddelerden.
Ha.
Bizi...
Hayır hayır ben bu bir tane atlama yeri var köprüde.
Ne?
Ananı sikeyim helikopter bu.
Olmaz olmaz, sen bizi G Y M'ye götür, G Y M'ye.
Ananı sikeyim. Yarrağı yedik bu sefer.
G M mi?
Ben işaretliyorum, oraya götür bizi.
Hadi.
Defa bu sefer yarrağı yedik oğlum. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Öbürü.
Aa.
Aman.
Kaçalım mı?
Ya ya ama ya.
Ya da teslim oluyorum.
Benim götüm ağzıma girdi.
Aa.
Ananı sikeyim benim kırıldı be.
Aa.
Amına koyduklarım.
Safa.
Efendim.
Etrafınızdaki arabaları uzaklaştırın arkadaşlar.
Uzaklaştırıyor.
Aa.
Yaraydı.
Araca yakın olmayın arkadaşlar. Kişilerin de pala var. Ani saldırıya karşı dikkatli olun.
Yardım edin.
Kal yerde.
Santos Polis Departmanı'ndan iki bin iki Çavuş Safi konuşuyor.
Aa.
Beni duyabiliyor musunuz?
Evet.
iki bin iki küçük küçükmüş bu.
Ananı sikeyim.
Aa.
Orospu evlatları beni.
Yerde kal.
Aa.
Dur. Müslüm dur.
Gidemiyorum zaten.
Yeter. Ay. Ceset torbası getirin, öldüm öldüm.
Ben kaçıyorum.
Geliyor.
Devam devam. Uzun yola çıkıyoruz, devam.
Geliyorum, kaç.
Kaçıyorum.
Lateks eldivenlerinizdeki
Kaza yaptık oğlum, belamızı siktiler amına koyayım.
E, gerekli sağlık işlemlerini gerçekleştirin arkadaşlar.
Mesela bak diğer adamları kaçırıyorlar, polisin sikinde değil. Saçma oysa.
Yardım edeyim mi?
Bir şey yapmaları lazımdı orada. <laughs> Safan be! Safan be! Safa kalp be! Safa kalp be!
Kal yerde. Yerde kal.
Yapıştır.
Yok Aytunç değil. Aytunç Aslan da belli ki.
O ne lan kardeş, yarısını bana ver. Yarısını bana ver.
Ellerini kaldır yavaşça. Elindeki maçeteyi hemen yere bırakıyorsun.
Oh, maşallah.
Elindeki maçeteyi yere bırak.
Aa.
Müslüm, üzerinde bir şey varsa şu andan itibaren yere bırakıyorsun.
Seni bir daha uyarmayacağım.
Tamam.
Elindeki bıçağı yere bırak.
Hızlı.
He tamam.
Ellerini hava... Bak yavaşça ayağa kalk. Yavaşça. Çok yavaş. Ellerini havaya kaldır.